Ben Halis Atar, Bingöl Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Dernekleri Federasyonu Başkanı. Biz bugün komşu ilimiz Medeniyetler Şehri Diyarbakır'ın tanıtım günlerine geldik. Ee, gayet güzel geçen bir tanıtım günü. Ben Diyarbakır Vakıf Başkanımızı ve emeği geçenlere buradan teşekkür ediyorum. Ee, on bir on dört Aralık'ta Bingöl tanıtım günleri olacak. Ben tüm Diyarbakırlı hemşehrilerimizi de, Bingöl'lü hemşehrilerimizi de, tüm Türkiye'yi Bingöl tanıtım günlerine de davet ediyorum. Diyarbakır yarın da devam ediyor. Diyarbakır'ın e, kültürü burada, Diyarbakır'ın yöresel ürünleri burada, Diyarbakır'ın kısacası lezzetleri burada. Herkesi buraya davet ediyorum. Tüm Diyarbakırları yarın Diyarbakır günlerine davet ediyorum. Bugüne kadar İstanbul'da yaşayıp da Diyarbakır ürünlerini tatmayan Diyarbakırlıları yarın buraya davet ediyorum. Gelsinler, alsınlar. Su T V ailesine Abdullah Bey kardeşim başta olmak üzere e, teşekkür ediyorum. Su T V gerçekten her zaman halkın yanında olan bir T V, e, vatandaşın yanında olan bir T V. O bakımdan Su T V'ye de buradan teşekkür ediyorum.